ilerledi.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft yeni bölümündeyiz.
Fiziki şiddete de maruz kaldım arkadaşlarım tarafından. Hakaretler, kapatmalar.
Yeni bir Minecraft çekmişik ve ona girelim bakalım.
Beni koruyan tek bir mekanizma yoktu. Ve ben bu noktada gidip de aileme ya arkadaşlarım bana böyle davranıyor diyemiyordum.
Şimdi Kaan, biz de Kaan yapalım. K A A.
Çünkü aile içinde de gördüğüm bir psikolojik şiddet ve kısa da olsa bir fizik şiddet gerçeği vardı.
Biz şurada bir canlıya cansıza girelim. Durun şöyle. Tamam.
Yani ben babama ne diyeceğim?
Ne yapacağız şimdi mesela?
Sen hatalısın çünkü erkek gibi davranmıyorsun.
Cansız olması lazım. Çünkü ben canlı yapmadım ama.
Yine suçlu benim. Ben babama açıldım. 9 yaşında bir çocuk.
Mustafa, Mustafa,
Çocuk yani. Babamla iki göz odada, aynı odada kardeşlerimle yattığım, misafir ağırladığımız, sosyalleştiğimiz o odanın içinde hiç unutmuyorum.
burası canlı mesela.
Babama döndüm.
Aha yandık.
Nasıl bir artık şeyse 9 yaşındaydım.
Lan!
Baba dedi sana bir şey söyleyeceğim. Söyle çocuğum, söyle evladım dedi. Ben kızım dedi. Nasıl dedi? Ben dedim kızım. Nasıl kızsın sen? Erkeksin dedi, olur mu öyle şey dedi. Hayır baba ben kızım dedi. Ben kızım yani. Bir daha duymayayım işte sen kız değilsin, içinde bir şeytan var senin. O şeytana sakın uyma evladım dedi babam. Hani biraz da dini kimliği ön planda ya babamın. Aslında onu ben kötü niyetle söylediğini düşünmüyorum ama bir çocuğa da siz şeytan şeyini söyleyince düşün 9 yaşındayım. Benim için korkunç bir şeydi o. Çünkü içimde bir şeytanla yaşıyordum. Onun travmasından dolayı günlerce uyumadığımı hatırlıyorum. Yemekten kesildiğimi hatırlıyorum. Yani çünkü içimde bir şeytan ne kadar ağır bir şey düşünebiliyor musunuz?
Bunu içselleştirdin sen de.
Tabii ki de içimde şeytan var.
O söyleyici.
Çık içimden yani.
Henüz de soyut düşünebilecek yaşlarda da değilsin öyle bakınca.
Kesinlikle. Çıkartan öğrencilerin şeylerini sergileyen panolar. Panoyu astı hoca, ben çok mutlu oldum. Sonra bu resme bakarak şunu düşündüm. Ya dedim ben aslında içinde hissettiğim şeyleri kağıtlara aktarabilirim. Hem de insanlar bunu anlayamaz. Kimse bana kızamaz. Ne de olsa yetenek adı altında şey yaparlar. Bakın küçük yaşta bunu düşündüm ve art arda bu şekilde kendimi tasarlayan çizimler yapmaya başladım. Ve bunları
İfade ettin,
aynen öyle. Ben bunu çizerken tabii insanlar bunların ben olduğumu bilmiyor. Ama bunları çizmek bana o kadar güzel geliyordu ki ilaç gibi. Yani rahatlatıyordu beni.
Aa, altın elmam.
Oh be, içinde kalan şeyin en azından açığa çıktı. Hani kimseye anlatamıyorsunuz ya.
O da olması lazım.
İşte ben şapka takmış, işte saçım böyle olsun, ben böyle şapka istiyorum diyemiyorsunuz insanlara. Ama kağıtlara aktararak, o duygularımı yaşayarak o kadar güzel kendimi motive ettim ki. Hatta ilk çizdiğim şuydu. Anneme benziyor. <laughs> Annemin kızıyım ben. Ya bu şekilde resimler yapmaya başladım. Tabii resimlerde ciddi anlamda böyle şey olduğumu görünce yetmedi. Kendimi duvarlarda buldum.
Evet arkadaşlar bir amaç. Hadi 5 ol 5 5 5 5 5 5 5 5 5.
Çok büyük bir şey. Birden
Oha zengin oldu lan.
aslında şeyi de tasarlıyorum orada.
Ne hepsini harcadı?
Geleceğimi şekillendiriyorum.
4 3 2 1 0.
Dağları çizdim, işte köy evleri yaptım, yollar yaptım, bıraktım öyle.
Dışarıda telefon.
Çünkü artık zamanla geliştikçe orayı revize edecektim zaten.
Şuraya baksak.
Buradayım, televizyon izliyorum. Tabii o süreçte de duvarda resim çizmeye devam ediyorum.
O o o.
Düşündüm, düşündüm. Oku. Liseye gitsene salak dedim. Liseyi oku, üniversiteyi kazan, Ankara, İstanbul veya İzmir. Ondan sonra zaten topraklara da yaparsın. Oturdum, şu resmi çizdim bakın. Artık yavaş yavaş özgürlüğüm şekilleniyor çünkü büyük kentler benim yaşayabileceğim topraklar. Büyük kentler tasarlamaya başladım bu sefer. Ama bu da yetmedi. Hemen benim duvarda plan kurmam.